Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Just Trolleriz arkadaşlar. Yanında Batu var. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar artık orada videonun süresi falan yok. Gördüğünüz gibi yok, yok, yok. Şok, şok, şok. Batu
Yok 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 şok şok şok. O ne ya?
yok, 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 şok, şok, şok. Kanka gel, gel, gel troll.
Kanka bak buraya ne yazacağım? Troll rush yazacağım.
Ya da artık troll yapmayalım kanka.
Tabeladan alıp.
Gerçekçi oynamaya başlayalım. Da kanka, kanka Oruç'ta birisi bile yok.
Kanka şuraya troll rush yazacağım. Troll rush. Kanka troll rush yazdı buraya.
Kanka, kanka bu oyun olmaz ki. Oruç'ta bir kişi bile yok.
Skywars çekelim o zaman.
Aynen. Bir Skywars'ta.
Videoyu kapatmadın sen değil mi?
Evet. Yok. Video çek.
Gel ya şurada böyle. Selam ben İsmet R G, I am İsmet R G, I am İsmet R G, İsmet R G, I am küçük R G.
Evet.
Geldim.
Oldu. Lan <laughs> hangisi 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 hangisi?
Kanka şurada aynı anda atlayalım.
Tamam atla.
Aa dur dur atlama.
Bir bir bire gir oradaki bir.
Aynen girdim. Adım ne? Evet söyledim. Öldüm. Bak yanındayım yanında.
Please arkadaşlar oyun başlayacak, biz video başlatacağız.
Şey.
Arkadaşlar geldik. Batu şunu aklında tutsana bak söylüyorum. Aa, boş ver ya, ben aklımda tutarım onu. Şimdi dur hatta kağıda yazayım. He boş ver sonra yazarım. Ee, hemen chestleri.
Aga teamiz değil mi?
Aynen kanka. Sen hackle mi girdin yoksa?
Yok lan oğlum ne hack'i. Aga hack'i bıraktım ya.
<laughs>
He, artık bende hack çalışmıyor mu bilmiyorum bu sanki.
Aynen ben, ben videodan sonra sildim kanka.
Aynen aga biliyorum. Ama eskiden kanka Mustafa'yı trollemiştim hatırlıyor musun?
Aynen. Aynen kanka, kanka bana bir şey çıktı. Ee, Diamond kılıç.
Bana demir kılıç.
Ee, bana da demir kılıç.
Benim şansıma hiçbir şey çıkmıyor. Şansıma tüküreyim.
Tükürme kanka o şansım. Allah yanlışlıkla her yere ağ koydum.
Aga olabilir yani. Herkesin yanlışı olabilir yani.
Ama ama bana ya, ya çıksaydı çok mutlu olacaktım.
Bana yay ve ok çıktı.
Ba bende ok var yay yok. İşte yay çıksaydı çok mutlu olacak.
Ama ok versene.
Bekle kanka adama yol yapıyorum.
Hop, okey.
Kanka bana yol yapsana.
Okey, adam okuluyor okuluyor. Adam Katniss gibi. Ama değil. Ya bana yemek çıkmamış.
Kanka gel ben yemek vereyim, çabuk gel.
Aa, öldüm ya. Nasıl ölebiliyorum? Kanka adam hack var, hack var, hack var.
Aga bir dakika.
Kanka bu da bir de izlemek.
Ana blok koydum düştüm.
Ha, öldün mü?
Öldüm.
Ha,
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an noob gibi oynadık değil mi?
aynen, birinci el noob.
Ama ama şimdi sinirlendik.
<laughs> Hiç hiç bir kere alıştırma yaparak girdik. Hadi atlayalım Batu. Bismillah. İki kişiyiz. Üç kişiyiz.
Aga yanındayım bak. Soluna mı sağına mı bir yerine bak işte.
Ha.
Kit alamıyoruz ya. Yok kit buyurun.
Aynen. Herhalde kit plugin'i yok.
Yok. Permission diyor, yetkimiz yok bunun için. Oha Osman diye isim mi olur lan?
Osman. Oyunda Osman değilsin. <laughs> Osman. Neredesin Osman takım? Anasta otuz iki. Anasta otuz iki banlayın. Yok yok banlamayın. Oh be, a, şey ok ok veya çıktı.
Bana zaten hep ok, ok, ok veya çıkıyor. Kanka sana bir plan vereyim.
Aa Diamond.
Dur sana bir plan sana bir plan vereceğim.
Diamond. Kanka. Kanka Diamond kılıç da çıktı.
Kanka sana bir plan vereceğim. Ağacın arkasına biraz bak, orada chest var.
Evet. Biliyorum ben o chest'i. Arkadaşlar bu arada bu videoyu Kerem izliyorsa Kerem, e, ben istediğim kişilerle video çekerim. Değil mi Batu?
Aynen. Senin kanalın.
İstediğim zaman da video çekerim.
Senin kanalın.
Yani.
Aynen senin kanalın.
Aynen kendi kanalım. Yani istediğim kişileri de çekerim. Hayran şey şey benim hayranım da onunla çektim, Azerbaycan'da olan. Hayranım da onunla çektim. O yüzden. Arkadaşlar ben hemen Ender Pearl'ümü atıp şu adaya gidip e, jitter click yapmayı düşünüyorum. Hemen nerede bu?
Valla ben hiç ciddi kılık yapmadan İsmet T G gibi hızlı vurabiliyorum.
Makro tuşu mu var? Arkadaşlar öküz gibi ses geldi. Birisini öldürünce öyle ses geliyor değil mi kanka? Böyle eşek.
Aynen kanka benim tekstür peklere geliyor. Ooo diye.
Aynen eşek alırır gibi herhalde Minecraft'ın e, yeni bir özelliği.
Aynen. Çünkü Türkçe ya kanka çünkü tüm tekstür peklerde var bu.
Arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. E, eğer yorumlarda söylerseniz çok mutlu olurum. E, hemen.
Ben de olurum yani. Ben üzülecek miyim yorumlarda bu videoda?
Ya.
Şey Minecraft dondu. Heh, ay klavye dondu. Klavye benim bazen donuyor. Bak zıplama tuşu da bazen donuyor bende. Bana Ender Pearl çıkmıştı. Sen ortada mısın?
Bana bayağı ok çıktı. Yani ortadayım bak evet.
Ba- Bana Ender Pearl çıkmıştı. Onda adama gir giderken kullanmıştım.
Kanka ortadayım.
Aslında ben as kanka aslında ben de İsmet R Gamer hızlı vurabilirim.
Neredesin?
Tamam.
Ben ortadayım. Neredesin?
Ben ben arkandayım senin. Sana o demir pantolonları al, almamışsın.
Aldım aldım.
Hayır bak. Bak sen bana bak Batu. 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 <laughs>
Bana şansım hep bokuya bir şeyler çıkıyor valla.
Kanka bana bütün oyunlarda Diamond kılıç çıkıyor. Aa altın elma çıktı.
Kanka şurada adam gördüm sanki. Aynen Osman var kanka orada.
Osman'ı keselim gel. Dur bekle kanka şu envanter şeyini yapayım.
Oğlum kendi saçacağım ya. Abi adam yol yapıyor. Kanka arkalıyım ben. Allah aşağı attım.
Öyle.
Arkaladım.
Kanka ben İsmet R G gibi her şey hızlı atabiliyorum.
Osman gitmiyor yol, yol yapmış, saygısızlık yapmış. Biz de onu öldürdük.
Aynen hırsızlık kötüdür. Kimse hırsızlık yapmasın lütfen. Bu, bu videosu hırsızlığı önermiyor. Şu an ben bir kill aldım kanka. Sen hiç kill aldın mı?
Aldım aldım.
Kaç?
Ha oğlum. Kanka benim on sekiz kilim var bak.
Benim aynen. Ya beş be.
Sen, sen beş eksisin. Sen beş kere ölmüşsün.
Aynen beş kere öldüm kanka. Dün, dün bayağı bir video çektim. Hiç alıştırma yapmadan girdiğim için çok noob oldum kanka. Ve daha yeni uyanmıştım.
Kanka yani ya yeni uyanıştır yapamıyorsun.
Aynen. Çok eli çok yorgun oluyor.
Ben de yapamıyorum yani.
Arkadaşlar video sekiz dakika oldu. İnanamıyorum, videoyu bitireceğim bu el bitsin. Kanka bir Skywars sekiz dakika sürdü.
Hatta.
Kanka.
Kanka şuralara şey yapıyor mu troll?
Aynen. Aslında bu troll, troll Rus oldu.
Sen...
<laughs>
Adam var! Adam gördüm! Adam gördüm kanka şurada ağa- ağacın arkasında saklanıyor şurada.
Bağırma bağırma, nerede?
Yanıma gel. Ağ- Şurada bak şurada.
Ha gördüm.
Saklandı.
Nerede ya, ben göremedim şimdi.
Buradaydı kanka. Saklandı. Ha burada! Burada!
Kanka ikimiz kaldık. İkimiz kaldık.
Allah Allah.
Allah.
Kanka dur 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 dur.
Allah benim setim senden daha iyi. Diamond kılıcım da var.
Hazır mısın?
Bir, iki, üç başla.
Kim yendi?
Sen.
Ben yendim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bak tamam H kim yazmış? Emre. Eğer S B S M Craft'ın kurucusu e, bu videoyu izliyorsa arkadaşlar lütfen e, şey yapsın. Onu banlasın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve video es söyleyecek bir şey var mı Batu?
Arkadaşlar he, sizi seviyoruz. Yani daha çok video gelmesi için like atın. Gerçekten her gün bir like alıyoruz. Yani biraz like atın. iki like olsun, üç like olsun yeter. Değil mi?
Aynen. Aynen arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.